Herkesin fikrince, farkımız çok ince, tutmaya gelince verir lokmayı. İleri terazi, han hamam arazi, konuşanı asi deyip içeri tıkmalı. Faili meçhuller, çok nefeslenenler, çalıp duran ziller uyandırmalı. Yolun ortasında, henüz on altısında, insan insanım diyorsa bir şey yapmalı. Bir şey yapmalı, bir şey yapmalı, bir şey yapmalı.
Arkadaşlar, kitlemiz arkadan geliyor, alana sığmayacağız. Lütfen biraz bu tarafa doğru gelelim.
Merhaba değerli dostlar. Aylardır bir nehir olup Dersim'e aktınız. Ve bugün de aynı coşkunuzla, aynı kararlılığınızla Kışla meydanını doldurdunuz. Değerli Dersimliler, bugün tarihe not düşüyoruz. Gururla ve coşkuyla haykırıyoruz. Dersim ve Dersim halkı kazanmıştır dostlar. Sizler A K P'yi, C H P'yi ve diğer düzen partileri çok iyi tanıyorsunuz. Onlar bu ülkede açlığı yaratanlardır. Onlar bu ülkede yoksulluğu yaratanlardır. Onlar bu ülkede işçileri, köylüleri, gençleri, kadınları katledenlerdir dostlar. Dolayısıyla dün olduğu gibi bugün de, aykır, bugün de haykırıyoruz. Düzen partilerine tek bir oy dahi vermemek için çalışıyoruz.
Çünkü onlara verdiğimiz oy daha fazla yoksullaşmak demektir. Onlara verdiğimiz her bir oy Dersim tarihinin, Dersim dilinin ve kültürünün yok olması demektir dostlar.
Söz, yetki, karar Dersim halkınındır şiarıyla her geçen gün Dersim halkıyla bütünleşerek Dersim'de belediyeyi kazanmanın en güçlü adayı olan Dersim Demokratik Halk Dayanışması'nın ve Dersim halkının bağımsız belediye başkanı adayı
Herkesin fikrince farkımız çok ince, tutmaya gelince demir lokmayı. İleri terazi, han hamam arazi, konuşanı nasi deyip içeri tıkmalı. Faili meçhuller.
Değerli Dersim halkı, işçiler, köylüler, emekçiler, esnaflar, memurlar, öğrenciler, öğretmenler, toplumun her kesimi, hepiniz hoş geldiniz. Sima Polo Pula Pula. bin dokuz yüz seksen darbesinin ardından ilk kez emekçiler Dersim'de alanı bu kadar yoğun dolduruyorlar. Burada emekçilerin, Dersimlerin, ezilenlerin alanları doldurmasının tek bir nedeni vardır. O da yıllardır özlemini duyduğu yerel demokrasi modelinin oluşması isteğidir. Bugün burada bu alanları dolduranlar esas anlamda kendilerine, kendi geçmişlerine sahip çıkmak için buradalar. Beyaz eşya furyasıyla, Beyaz eşya furyasıyla Dersimlilerin satın alınacağını dile getirenler var. Parayla insanlık onurunun satın alınabileceğini dile getirenler var. Bizler günlerdir, haftalardır, aylardır emeklerimizi bütünleştirerek hiçbir saniyeyi bile boşa harcatmadan, harcamadan Dersim'in aydın, Dersim'in ilerici, Dersim'in demokrasi mücadelesinde bir kale olduğunu dile getirerek halkımızla el ele, omuz omuza, sokak sokak, ev ev gezerek bütün bu duygularımızı paylaştık ve şunu ifade ettik. Dersim'de her ailenin demokrasi mücadelesinde ödediği bedel vardır. Dersim'de her insanın omuzlarının arasında süngü ve jop izleri vardır. Buradan bunu bir kez daha haykırarak ifade ediyoruz. Demokrasi mücadelesinde bu kadar bedel ödemiş bir halk asla ve asla parayla ve o paranın temsilcilerinin ortaya koydukları bu kirli politikalarla satın almak.
Hey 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 zalimler hey, hey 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 hainler hey, hey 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 zalimler hey, hey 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 hainler hey. İsyan ateşiyiz biz yanarız alev alev, dağların bağrında zafer namlularında. İsyan ateşiyiz biz yanarız alev alev, dağların bağrında. Önderimiz İbo bizim, cihanımız vardır bizim. Önderimiz İbo bizim, cihanımız vardır bizim. Hey! İsyan ateşiyiz biz yanarız alev alev, dağların bağrında zafer namlularında.
Шла дивизия вперед, чтобы с боем взять Приморье, белой армии оплот. Чтобы с боем взять Приморье, белой армии оплот. Поднимались знамена, Пугачев последний раз. Шли лихие эскадроны, при Амусе
Federasyonu ve belediye meclisi üyelerimizle birlikte halkımızın sorunlarına yine halkla birlikte çözümler üreterek çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bizler değerlerimizi ayaklar altında bulmadık ve ayaklar altına almaya çalışanlara da asla müsaade etmeyeceğiz. Tarifi zor acılar ve katliamlar pahasına sahip çıkarak bizlere emanet edilen Dersim kimliğine sahip çıkıp geliştirerek yarına bırakacağız. Onurlu Dersim halkına onursuzluk dayatanlar şunu bilmelidir ki Dersim halkı ve onun, onların örgütlü güçleri bu onuru korumak için hiç tereddüt etmeyeceklerdir. Susma, haykır, yozlaşmaya hayır.
Evet, şimdi gerici düzen partilerine karşı birlikte mücadele etme zamanıdır. Dersim Belediye Başkanı adayımız işte böylesi büyük bir ailenin yarattığı demokrasi kültürünün sonucu ortaya çıkmıştır. Tek koltuklara karşıyız. Bütün yönetim koltukları halkındır şiarıyla çıktığımız bu yolda halkın iradesini taşımakla yükümlü olan bağımsız belediye başkan adayımız Ali Tacer'dir. Sadece seçimi değil, geleceğimiz için halkımız Dersim Demokratik Halk Dayanışması etrafında kenetlenmeli, açtığı yolun devamını getirmeli ve yenilmez en büyük gücün örgütlü bir halk gerçekliği olduğunu gösterebilmelidir. Tekrardan ifade ediyoruz. Biz kazanacağız. Halk kazanacak. Halkın örgütlü gücü kazanacak. Dersim Demokratik Halk Dayanışması.